Kripto paralarda birçok farklı tarzda coinler çıktı. Ancak bunlardan birisi var ki hiç kimsenin beklemediği bir şekilde insanları zengin etti. Biliyorsunuz arkadaşlar, ilk başta bu kripto çılgınlığı Bitcoin ile başladıktan sonra birçok farklı blockchain meydana geldi. Birçok coin ve token hayatımızda. Bazıları bunların Metaverse, N F T ya da DeFi alanlarında gidebiliyor. Ancak bunların birincisi var ki o da meme coinler. Bu videoda arkadaşlar meme coinler hakkında konuşacağız. Mesela arkadaşlar hemen coinmarketcap nokta com'da meme coinleri sıraladığımda meme coinler zaten en başında Dogecoin geliyor ve daha sonra Shiba. Tabi arkadaşlar bu meme coinlerin bazıları meme coin olarak kaldı. Yani sadece şaka token'i, ama mesela Shiba Inu gibi tokenler kendi blockchain'lerini yapıyorlar ya da kendilerini Metaverse'e adapte ediyorlar. Bazıları DeFi platformlarına giriyor vesaire. Mesela buradan aşağı doğru indiğimde zaten Floki'yi burada görüyoruz. Bu arada arkadaşlar geçenlerde bir Floki videosu çekmiştik. O videodan sonra zaten yakım var demiştim. Yakım olduktan sonra Floki iki katına çıktı. Şu anda birazcık düşmüş olsa da gene de başladığı yerden yüksek. Daha sonra arkadaşlar burada Baby Dogecoin var. Bu da bir aralar çok popüler oldu. Popüler olmasının sebebi de bunların kendi farming opsiyonunun olması. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bizim ücretsiz V I P grubumuz var. Ne yapıyoruz bu ücretsiz V I P grubunda? Kripto al sat yapıyoruz. Beraber vadeli trade'ler yapıyoruz. Bakın arkadaşlar Kripto Kampı V I P işlem kanalında sürekli işlemler paylaşılıyor. Burada birçok insan bizi takip ediyor arkadaşlar. Bu işlemleri de kimle yapıyoruz? Mehmet hocamla beraber yapıyoruz. Mehmet Kandemir. Zaten arkadaşlar işinde bayağı bir uzman bir kişi, analizleri vesaire tutuyor. Mesela dünden önceki günde arkadaşlar bu fill long işlemine üç dört defa girdik. Hepsinde inanılmaz karlar sağladık. Daha sonra bugün de arkadaşlar birçok işlem paylaşılıyor ancak en büyük karı biz AVAX'da yaptık. Ve bu ücretsiz web grubumuz aynı şekilde Discord'da da var arkadaşlar. Yani Discord'da ya da Telegram'ın herhangi birine katılabiliyorsunuz ya da ikisine. İnsanlar burada AVAX'tan mesela yaptıkları gelirleri paylaşmışlar. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar bizim Kripto Kampı ailesi var. Kripto Kampı sohbet kanalı var. Bunların linklerini zaten aşağı bırakacağım. Burada insanlar sohbet ediyor biliyorsunuz. Analizler vesaire paylaşılıyor. Peki arkadaşlar siz bizim ücretsiz V I P grubumuza girmek için ne yapıyorsunuz? Çok basit. Bakın zaten videoların altına koyuyorum zaten. Bu videonun da altında en başa yapıştırılmış bir yorum var. Aynı şu şekilde. Bakın V I P işlem grubumuza girmek için şu linkten M E X C borsasına kayıt oluyorsunuz. Hani buradan kayıt olmak sizin lehinize oluyor. Niye? Komisyon vermiyorsunuz. Yani verdiğiniz komisyon inanılmaz derecede az oluyor. Yani işlem yaparken atıyorum bir borsayı zengin etmeye gerek yok. Öyle değil mi? Sizin yapmanız gereken bakiyenizi vadeli hesabınıza atıp bana Telegram'dan yazmak. Şimdi arkadaşlar size burada Lovely Inu Finance'den bahsedeceğim. Bunu da bir meme coin olarak kabul edebiliriz. Ancak yaptığı bazı güzel şeyler var. Benim gayet hoşuma gitti. Zaten böyle ilgimi çeken şeyler olunca biliyorsunuz sizle paylaşıyorum. Hemen arkadaşlar Twitter hesaplarına girdiğimde Lovely Finance burada görüyorsunuz üç yüz otuz bine yakın takipçisi var. Burada arkadaşlar etkileşimlerine vesaire baktım ben.
Yani inanamadım, bayağı bir iyi. Çok takip eden insanı var. Zaten arkadaşlar bu Lovely Inu dünyada bayağı bir popüler. Hani farklı ülkelerde taraftarları çok fazla. Ancak Türk marketine daha girmediler. Hani yeni yeni giriyorlar. Şimdi nedir bu Lovely Inu? Bunu bir swap platformu olarak düşünebilirsiniz. Yani coinler arası değiş tokuş vesaire yapıyorsunuz. Aşağı doğru indiğimde arkadaşlar burada Lovely Swap'ın kendi tokeni var. L C T token. Bu arkadaşlar farming yaptığınızda siz L C T token elde ediyorsunuz. Bir de arkadaşlar bunların meme coin olarak başladıkları asıl coin var. Onu da şurada göstereyim size. Lovely Inu Finance. Hani bol sıfırlı bir coin, aynı öteki meme coinlerde olduğu gibi. Hemen arkadaşlar internet sitesine girdiğimde lovely nokta finance nokta com, hani burada kendi reklamlarını yapmışlar birazcık. Burada buy lovely deyince lovely token'i direkt alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar aşağı indim. Bunun circulating supply, yani şu anda pi- piyasada dolaşan arzı altmış dokuz nokta yetmiş dört trilyon. Toplamda da arkadaşlar yetmiş beş trilyon adet tokenleri var. Yani yarıdan çoğu, neredeyse tamamı zaten dolaşıyor. Bunun haricinde arkadaşlar beş nokta yirmi altı trilyon da sadece geliştiricilere, yani takıma ayrılmış durumda. Hani burada benim dikkatimi çeken arkadaşlar, bazı meme coinlerde öyle oluyor ki takıma o kadar çok token veriliyor. Yani bunlar mesela coin'in fiyatı çıktığında direkt dump yapabiliyor. Hani öyle bir şey burada söz konusu değil. Burada arkadaşlar listeli oldukları platformlar yazıyor. Hemen dikkatimizi çeken ne var arkadaşlar? M E X C. Zaten arkadaşlar hani benim Binance'den ziyade trade işlemlerinde M E X C kullanmamın sebebi de bu. Yani Binance'de listeli olan coin'ler zaten arkadaşlar hype yapmış oluyor yani. Ama mesela M E X C'de listeli bir coin var. Hani bunun Binance'de listelenecek haberi geldiğinde hani fiyatı boom diye atıyorum üç katına beş katına çıkabiliyor. Şimdi burada ürünler bölümünde iki adet ürünleri var. Birincisi Lovely Swap. Bu swap dediğimiz arkadaşlar bir bakın Zero Fee D E X. Hatta arkadaşlar şuraya tıklayalım. Hani direkt web sitesine gidelim. Buradan arkadaşlar direkt white paper'ını okuyabilirsiniz ya da get started diyebilirsiniz hatta diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu merkeziyetsiz bir değiş tokuş platformu olarak düşünebilirsiniz ve zero fee var. Yani arkadaşlar komisyon ücreti ödemeden token değiş tokuşu yapabiliyorsunuz. Mesela Ethereum'la atıyorum bilmem neyi takas edeceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bunların pool'ları var, havuzları. Bu havuzlarda neydi arkadaşlar? Staking, zaten size bundan bahsetmiştim. Burada arkadaşlar bazı pool'lar var. Hani bu pool'lardan sağladığınız gelir de mesela Lovely olarak kazanıyorsunuz. Mesela Lovely token'le U S D T'yi birleştirdiğinizde bunu likidite havuzuna koyuyorsunuz. Hani ödül olarak günlük olur, işte haftalık olur vesaire Lovely token kazanıyorsunuz. Ve daha sonra burada bir cüzdan olayı var. Aşağı iniyorum, roadmap vesaire, hani bunları okuyabilirsiniz ilgileniyorsanız. Şimdi Twitter'a geri geldim arkadaşlar. Birazcık aşağı ineceğim. Hani dikkatimi bir şey çekti. Bakın arkadaşlar burada Floki'nin attığı bir tweet'i retweetlemişler. Floki'den zaten size bahsetmiştim. Bunların işte e, staking platformu vesaire var. Bunun Floki'nin Flokify İşte Locker yani staking platformunda Lovely Token on bin dolarlık L S T stake etmiş. Zaten Floki'nin arkadaşlar meme coin gibi görünüp aslında bayağı bir işler yaptığını size söylemiştim. Ve burada arkadaşlar Baby Dogecoin'in attığı bir tweet var. Burada da arkadaşlar Lovely Swap'ı L S T token'i hani burada farming yapabiliyorsunuz. Ve burada da arkadaşlar yazdığına göre altı yüz doksan üç A P R'si var senelik. Yani senelik bu kadar kazancı var. Tabi arkadaşlar ben ne yaptım? Buna bakmak için hani Baby Doge Swap'ta zaten böyle, e, liquidity farming vesaire yapılıyor. Hemen baby doge swap nokta com'a girdim. Buradan Earn bölümünden Farms'a tıkladım. Daha sonra arkadaşlar hani burada birçok havuz var. Birçok farming opsiyonu var. Hani buraya hemen Lovely yazdım. Bakın arkadaşlar işte buldum. L S T ile U S D T'yi işte birleştirip bir likidite havuzuna koyuyorsunuz. Daha sonra farming yapmaya başlayabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar kilitleme durumu var. Hani mesela en az on günlük kilitleyebiliyorsunuz. Hani en çok istediğiniz kadar. Burada kendiniz yapabilirsiniz. Burada harvest dediğiniz zaman da işte günlük olur ya da haftalık ya da aylık gelirinizi buradan topluyorsunuz. Yakında arkadaşlar hani bunların kendi borsası, borsa tarzı bir şeyi hayata geçmeye çalışıyorlar ve bundan sonra da kendi blockchain'lerinin temellerini atacaklar. Tabii arkadaşlar bunlar biraz zaman alabilir. Ancak arkadaşlar bana bir şeyler yapmaya çalışıyorlarmış gibi geldi. Hemen buradan grafiğini açtım arkadaşlar. Hani bir aylık grafiğine bakalım. Fiyatı birazcık artmış ve üç aylığa baktığımda da fiyatı birazcık artış eğiliminde. Bir seneliğe bakalım. Bakın arkadaşlar all time high'ı bayağı bir fazla. Burada yirmi üç x falan yapmış bu. Ben bunu hesaplamıştım. Şimdi düşmüş. Mesela all bölümüne bastığımızda hani ilk piyasaya çıktığından itibaren bir dump yemiş. Bayağı bir düşmüş, yerlerde gezinmiş, sonra bir hype yakalamış ve bir daha düşmüş. Şu anda da arkadaşlar hafif hareketlenme var. Yani arkadaşlar Lovely Inu açıkçası bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gerek bu swap DeFi olayları vesaire olsun, kitleme olayları olsun. E, gerekse de büyük projelerle mesela Floki gibi ya da Baby Doge gibi projelerle beraber çalışması olsun. Onun için arkadaşlar ileride bir fırsat olabilir mi? Bunu ben tam anlamıyla bilmiyorum. Ancak küçük bir miktar hani kaybetsem de ben üzülmem diyeceğim bir miktardan ben açıkçası birazcık Lovely Inu alacağım. Çünkü arkadaşlar siz de biliyorsunuz bu meme coinlerin sağ solu belli olmuyor. Hani bir hype geliyor, işte uzaya bile çıkabiliyor. Arkadaşlar bu videoda ve bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece burada kendi araştırdıklarımı, kendi yaptıklarımı vesaire anlatıyorum. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız bunu kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve dediğim gibi bizim V I P grubumuza gelmeyi unutmayın. Ücretsiz, tamamen ücretsiz. Sadece referanstan üye oluyorsunuz, bakiye aktarıyorsunuz, sonra da bana yazın. Arkadaşlar videoya like verip yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.